Hoş geldin piç Necmi.
Zaza dayı nerede? Onunla bir işim var.
Ee, içeride var.
Zaza dayı nasılsınız?
Yine ne oldu piç Necmi?
Polat'ın mallarını çaldım. Hep bokunu yedim. Hepsini çaldım. Polat her yerde beni buluyor, arıyor. Bana bir yer bul.
Sen şimdi siktir ol piç Necmi, kaybol buradan.
Tamam buradayım.
Polat abi, Metin abi hoş geldiniz.
Zaza nerede oğlum?
İçeride abi.
Oo yeğenim hoş geldin.
Çek lan elini.
Ne oldu yeğen, bir kusur mu oldu?
Biz Necmi'nin yerini söyle. Bir sakın stop. Biz Necmi'nin yerini söyle lan.
Hele otur yeğen biraz konuşalım bakalım ne olmuş, kim malını çalmış. Gel oturalım biraz konuşalım.
O it gelecek buraya. Bu Ali de öpecek.
Köpek piç Necmi'yi çağır çabuk.
Emrin oldu dayı.
Pıs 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 pıs. Anla ne ne?
Piç Necmi'yi getirdi dayı.
Sen kaybol, siz oturun buraya.
İki koli malımı niye çaldın şerefsiz? Tilkinin ne işi var senin yanında piç?
Polat abi elini ayağını öpün. Affet beni Polat abi. Polat abi vallahi hepsi bu piçti. Hepsi bu piç Necmi.
Polat abi beni affet. Bokunu yedim. Bir şey yaptık. Bizi affet ya. Ne olur. Polat abi yapma ne olur. Polat abi yapma.
<laughs>
Ya sen kimi dövüyorsun bak?
Otur.
Aç. Aç. Oo.
Otur.
Çabuk piç Necmi'yi götürelim çabuk. Sakla onu. Sakla götür. Götür onu. Uzağa götür.
Biz.
Ya.
Bu mallar benim oldu. Kurtuldum bu mal.